Merhaba arkadaşlar, bundan tam bir hafta önce bu çekilişi sizlere duyurmuştum. Bir kişiye orijinal yayınları T Y T Matematik on ikili deneme, bir kişiye de Çap Yayınları on iki T Y T deneme verecektim. Şimdi birazdan çekilişimizi yapacağız. Kazanan isimler belli olacak. Asıl kazananlar yirmi dört saat içerisinde dönüş yapmazsa yedek talihlilere geçeceğiz. Mail adresim matematik dünyası üç nokta on dört et gmail nokta com. Buraya ad, soyad, telefon numarası, açık adres yazacaksınız arkadaşlar. Evet, isterseniz çekilişe geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun linkini aldık. Buraya yapıştırdık. Sonra herkesten bir tane yorum yeterli. Herkesin eşit şansı olacak. Ve yorumlarımızı toplayalım. Bakalım kaç kişi çekilişe katıldı. Evet, sayı geliyor. üç yüz elli kişilik bir katılım oldu. Katılımlarınız için teşekkürler. Çekilişler devam edecek. Deneme çekilişleri gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Bir soru bir çözüm serimi, e, izleyin. Orada çok güzel sorular paylaşıyorum. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Evet, çekilişimize geçelim. İşte start butonumuz burada. Şimdi bir tane orijinal yayınları, bir tane de Çap yayınları. Bir başlayalım hadi. Evet, isimler dönüyor, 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 dönüyor. Ve Ösfe İktre Çap denemesini istiyorum. Çok teşekkür ederiz böyle güzel bir şey yaptığınız için. Hayırlı olsun. Hem yorumlara yazacaksın hem de dediğim gibi mail atacaksın. Şimdi başka bir tane seçelim. Bir kere daha yapıyoruz. Evet, isimler dönüyor arkadaşlar. Meltem Korkmaz sanırım. Orijinal T Y T matematik denemesini istiyorum. Güzel, hayırlı uğurlu olsun. Yani asıl kazananlar belli oldu. Şimdi yedeklere geçeceğiz. Evet. Bakalım ilk yedek orijinalden mi gelecek, çaptan mı gelecek? Bastık. İsimler dönüyor arkadaşlar. Mahir Bakır. Çap yayınlarının yedeği olarak çıktın. Şimdi orijinalin yedeğini bekliyoruz. Bakalım. İsimler dönüyor. Evet, gayet güzel. Bu sefer de orijinal yayınların yedeği çıktı. Alperen Y T. Kazananlar iletişime geçsinler. Ee, diğer durumda yedeklere geçecek. Dediğim gibi takipte kalın, bildirimleri açın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.